Merhabalar. Ben Ramazan. Bugün sizlere Google'ın nasıl logosunu, rengini veya da böyle yerlerin rengini, büyüklüğünü değiştirdiğinizi anlatacağım. Buradan ee, sağ klikle en altta inceleye basıyorsunuz öncelikle. Sonra şuradan şunu seçip herhangi bir şey basıyorsunuz. Buradan bunun rengini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben bunu diyelim yeşil yapmak istedim veya da mavi. Böyle rengini değiştirebiliyorsunuz. Sonra şuradan büyüklüğünü ve kalınlığını falan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela mesela ben diyelim yüz elli dedim veya da üç yüz dedim. Böyle oluyor. iki yüz kalsın. Sonra uzunluk bir de var. Bu arada bunların sonlarını P X yazmayı da unutmayın, yoksa çalışmıyor. Mesela ben buraya beş yüz koysam. Evet, olmadı. Evet evet. iki yüz galiba Google bozdu. <laughs> Hep böyle onu yanlışlıkla yok ettim galiba. <laughs> Bir de bunu bu şekilde böyle ayarlayabiliyorsunuz. Aa, bu sayılmamış. Evet. Mesela ben de bir kere hata yaptım arkadaşlar. Şuraya iki yüz yirmi beş piksel mesela güzel oldu diye düşünüyorum. <laughs> Böyle P X yapsın. Evet, böyle kocaman Google logosu yapabiliyorum. Sonra böyle böyle bir sürü şeyler var. Sonra mesela diyelim ben bunu değiştirmek istiyorum rengini. Buraya geliyorsunuz. Yok, pardon.
Benim bilgisayarım biraz kötü olduğu için donuyor. Sizin belki daha iyi bir bilgisayarınız olduğundan daha iyi yapabilirsiniz. Buraya gelip buna tıklayıp sonra da bunun rengini değiştirebilirsiniz. Mesela ben de diyelim bunun rengini kırmızı yapmak istedim. Böyle. Sonra ne bileyim, şunların rengini değiştirmek istedim diyelim. Şuradan şöyle bir renk bulmam lazım. Mesela ben de bunun rengini yeşil yapmak istedim belki. Yani olmamış. Bazı şeyler biraz kastırıyor çünkü içine çok kod olduğundan dolayısıyla olabilir. O biraz bilgisayarınızı dondurabilir. Evet, benim dediğim buydu galiba, evet. Pardon, ben yanlışını göstermişim. Yani böyle istediğiniz her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben şunların rengini değiştirmek istedim diyelim. Mesela geldim. Bunun rengini ben belki sarı yapmak istedim arkadaşlar. Böyle renklerini değiştirebiliyorsunuz. Bunu bazı yani bunu aslında çoğu yerde yapabiliyorsunuz. Mesela YouTube'da veya da onun gibi benzer yerlerde de oluyor. Eğer yani çalışmazsa C T R L I gibi şeye basarak de oluyor. Onu zaten çoğu zaman da oyunlarda olurken olmuyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bu şekilde istediğiniz çoğu şeyi değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu konsolden böyle bazı kodlar yazıp mesela oyunlarda değiştirebiliyor. Ben o kadarını tam bilmiyorum ama belki bir gün öğrenirim. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Mut- Görüşürüz. Bay bay.